Gecenin bir vaktinde, yıldızların altında.
Yıldız,
Gecenin bir vaktinde, yıldızların altında, oturup ağladın mı
Yıldız abla komaya girmiş. Yoğun bakıma almışlar, beyin kanaması geçiriyormuş.
Çocuk gibi aptal bir oyunun içine sürükledim onu.
ayrılık saatinde?
Seni sevdiğine inandın mı şimdi ha? Ulan insan sevdiğini bu kadar eziyet eder mi be ha?
Oturup ağladın mı ayrılık
Onun başına bir şey gelirse seni kendi ellerimle gebertirim bilesin.
Keşke onun yerinde ben olsam.
saatinde?
Hayır, hayır, böyle şeyler söylemek yok, tamam mı?
Asıl kızıma bir şey olursa ölümüm benim elimden olur.
Sen sevdalık etmedin mi?
Sen benim yıldızımdan ne isteyeyim ya?
Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.